Tek taşın anlamı ne?
Evet ya.
Daha anasına tek taş alan da bir tek seni gördüm ya. Mesela yani değil. Hayır, buradaki tek taş ne? Hay Allah, kendimden şüphe ettim ya. Ee, anacığım iyi misiniz? Ne yapalım, boşa... Dur dur, ben biraz saklanayım. Arkadaşlar ben endişelenmeye başladım. Sağlık ekibimiz burada. Anacığım iyi misiniz? Merhaba, merhaba.
Ay kusura bakma böyle sizi karşıladım bana ne?
Merhaba. Merhaba, merhaba. Buyurun mikrofonu söyleyin. İyi misiniz? Hay Allah'ım, bakın. Gülmek ne kadar bulaşıcı. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Evet. Allah sizden razı olsun. Hadi be. Ya.
Nurdan'ın annesi. Nurdan'ın tekerleği yok. Hay Allah razı olsun. Ay benim için program bitti ya.
İlker Bey, biz mesela okula gidiyorduk hani küçükken. Ee, o zaman hani gece kondu her yer. Evler falan böyle birbirine yakın. Şimdi okuldan geldik veya dışarıda arkadaşlarla uyandık. Kapıya vuruyoruz, annem evde yok. Şimdi mahalleyi dolanıyorsunuz ya, annemin kahkaha sesini duyardık. Annem nereden sesi geliyorsa oradadır.
Bir insanı kahkahasından bulmak ne kadar güzel. Yanaşamıyorum, kusura bakmayın. Sinirinizi bozuyorum çünkü. Evet dedi bana böyle. Olur mu? Babamın dediği şeye de güldü. Bana gülme diyor. Hay Allah razı olsun ya. Devam edeyim mi? Tamam, arkamı dönüyorum, kusura bakmayın. Hay Allah ya. Nerede kalmıştık? Çok özür dilerim.
Ben hatırlamıyorum. Çünkü ben de çok güldüm.
Evet evet işte ben yaklaşık bir buçuk yıl Büyükada'da kaldım. Yok ben anlatmıyordum, siz anlatıyordunuz.
Yüzük vermiştim. Teklif edemem.
Yüzük, ha yüzük de mi?
Ha evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ah karı ah beni ne hale soktun ah.
Yapacaksın, yapacak bir şey yok.
Karıcığım böyle bir adama, Alanya'nın yörük adamına bu giydirilir mi karıcığım?
Yardım edeyim mi?
Alanya şimdi bize ne diyecek?
Yörük Bey'i.
Tamam.
İyice giydin mi, tamam mı? Kontrol ettin mi?
İyi, şurası.
Tamam, tamam gibi.
Dur şu kıvrık olmasın. Büyük olmasın, ayağından çıkmasın.
Arkaları iyi.
Orada giydim de iyi gibiydi. Burada azıcık ayağım şeye gittiği için herhalde yani arka tarafa çıkıyorum.
Hadi biz e, bir küçüğünü deneyelim. Hakan yardımcı olun.
Bir küçüğünü dene.
Ya.
Allah.
Hep beraber beş,
Beş, dört, üç, iki, bir. Koş! Hadi Özcan! Koş aşkım! Hadi! Hadi! Hadi yavaş, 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 yavaş. Hadi aşkım! Koş! Koş! Koş şimdi! Hızlı, hızlı, hızlı! Yavaş! Koş!
Çok iyi. Tempo.
Koş!
Aynen böyle.
Koş hızlı, hızlı! Koş, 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 koş! Dikkat! Koş! Hadi aşkım! Hızlı, hızlı, biraz daha! Devam et!
Son tur tempo.
Son tur, koş! Anlamıyorum ki. Koş aşkım, hadi! Hadi! Koş, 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 koş! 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 Hadi!
Yapacağız. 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 Abi nefes nefese kaldım ya.
Fakat ne güzel gitti değil mi? Her şey çok iyiydi. Biraz süratte ufak bir sıkıntı olabilir.
Yavaş gitti.
İddia altmış beş saniye. Özcan'ın yaptığı ki şayet tutturursa ve bu oyunu kazanırsa kesin olarak finaldeler. Özcan'ın yaptığı
altmış iki. altmış iki.
Ben biraz yavaştı ama yavaştı.
altmış.
Yavaştı.
İddia altmış beş. Özcan'ın yaptığı tam yetmiş yedi.
Ya.
Yavaştın çünkü, yavaştın.
Çok yürüdün ya Özcan.
Yani koş diyorum, koşmuyor.
Çok tempo, ko- evet. Rabia da çok söyledi koş koş diye. on iki saniyeyle.
Biraz daha hızlı olsaydı yapardım.
Ya karı ilk, ilk defa topuklu ayakkabı giyiyoruz ya karı ya.
Yani-
<laughs> Ben ömrümde görmedim böyle topuklu ayakkabıyı ya. Özel mi getirdiniz bunu? Hafiften engini olsa daha iyi olurdu.
Ama yine de performansın çok iyiydi Özcan. Tebrik ediyorum.
Çok sağ ol abi.
Çok büyük alkış lütfen. Peki oynayacağımız oyun abiler ablalar çok basit.
Ne?
Balon şişireceksiniz.
Ha.
O kadar.
Sıfır beceri oyun.
Sıfır beceri oyun.
Nefes alsın yeter.
Özel bir özen, bir dikkat gerektirmiyor. Biraz üfüreceksiniz. Bitecek.
Üfürükçüyüz bugün.
Nefesi kuvvetli olan kadın.
Hadi buyurun alalım balonlarımızı.
Hadi gel hayatım.
Sen kırmızı.
Evet. Hangisi bizim?
Kırmızıyı alıyorsun.
Balonları alalım.
Hangisini alıyorsun?
Evet, balonları almaları gerektiğini bile bilmiyorlar. Vah halimize. Şimdi şakayı her şeyi bırakalım. <clears throat> Tamam mı? İşe odaklanalım.
Hadi bakalım.
Üflüyoruz.
Banta dikkat et.
Nefes sevgilim.
Patlattığımız anda eşimiz geliyor. O patlattığı anda kesin olarak yarışmacı oluyorsunuz.
Tamam.
En son kalan, sona kalan bizimle vedalaşıyor. Ve hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Lütfen dikkatiniz burada olsun. Çok önemli.
Hadi Kübom.
Eleme oyunu bu. Ve
üç, iki, bir. Haydi bakalım. Haydi.
Hadi.
Sağlam. Aferin. Aferin. Sağlam üfle. Bravo ya. Devam, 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 devam. Bırak. Aferin. Hadi.
Devam et.
Bravo. Hadi. Hadi.
Evet, az kaldı.
Gel üfür.
Bravo.
Tekrar, tekrar, tekrar.
Başa baş bir mücadele.
Yapacağım sana hadi.
Devam.
Çok.
Biraz daha.
Sert, Sert, sert.
Bravo.
Biraz daha dayan.
Evet aşkım. Devam.
Bırakma.
Hadi Kübo.
Ve patlattı.
Devam et.
Hadi çok az kaldı.
Devam et.
Hadi aşkım.
Çok az kaldı.
Devam et. Bırak.
Hadi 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 hadi. Devam devam devam.
Hadi. Hadi.
Patlamak üzere.
Batuhan patlattığı anda Kübra ve Batuhan bizimle beraber.
Patlamak üzere. Devam.
Ve Kübra ve Batuhan bizimle beraber.
Titreme, sakin ol. Burnundan nefes al.
Sonuna geldik. Hadi.
Sakin ol.
Yemin ederim.
Hadi hayatım. Hadi az kaldı.
Sakin ol ve devam et.
Bir tık kaldı.
Sürekli.
Haydi.
Al.
Sakin ol ve üfle.
Evet.
Burnundan al nefesini.
Hadi sevgilim.
Sürekli hadi.
Böyle güzelce.
Evet.
Haydi.
Evet.
Haydi.
Evet.
Ay bırakma.
Bırakma, ne yapıyorsun?
Hayır, bitmedi, devam.
Devam et. Sevgilim.
Devam.
Hadi.
Devam et sevgilim.
Hayatım hadi.
Bak öbürleri çok...
Kendi balonuna bak sen.
Devam et.
Hadi.
Sakin ol.
Hadi. Hadi devam et.
Devam.
Devam et. Devam et. Hadi.
Hadi sevgilim.
Kaan patlattığı anda bizimlesiniz.
Hadi. Hadi. Hadi az kaldı. Bırakma balonunu sakın. Devam et. Evet. Bırakma, yapacaksın.
Sevgilim bırak.
Bırakma. Bırakma. Sürekli hadi. Hadi. Sürekli hadi.
İki numaradaki Kübra ve Batuhan bizimle.
Bırakma. Bırakma.
Üç numaradaki Gülçin ve Kaan bizimle.
Bırakma. Devam Bırakma, devam et.
Bir numara Ecem ve Nagihan henüz patlatabilmiş değil.
Az, biraz daha dayan. Biraz daha dayan hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi, lütfen ya.
Bırakma sakın. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Bırakma sakın.
Elinle tut, Elinle tut bir nefes al. Bak öbürü bıraktı. Elinle tut bir nefes al.
Hayatım.
Elinle tutup bir nefes al, sonra tekrar şişir.
Gel yaparsın tekrar.
Tamam bir nefes al, sakinleş.
Hadi. Hadi.
Sakinleş.
Hadi hayatım hadi lütfen. Hadi
Sakinleş.
Bir tane sandalye getirin hemen.
lütfen.
İki tane sandalye. Devam edin siz.
Lütfen bırakma sakın.
Devam edin.
Devam et.
Bırak.
Olacak balonu olacak. Bırakma.
Devam.
Bırakma.
Devam.
Bırakma.
Tansiyonlarınız düşüyor.
Bırakma. Az kaldı. Çok az kaldı. Biraz daha dayan.
Devam.
Hadi.
Nefes al. tekrar.
Hadi hayatım.
Hadi.
Ne olur ne olur ne olur ne yukarı kaldır.
Size altmış saniye veriyorum. Eğer yenişemezseniz başka oyun oynatacağım.
Az kaldı, hadi.
altmış saniye Başlasın.
Kalkma sakın. Evet.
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 Çabuk ne olur aşkım, çabuk aşkım. Aşkım çabuk. Yine...
altmış saniye içerisinde patlatman gerekiyor Özkan.
Aşkım çabuk aşkım. Aşkım lütfen Duru için, Duru için, kızımız için hadi aşkım. Kızımız için aşkım, kızımız için aşkım, ne olur aşkım. Kızımız için. Duru düşün, Duru'yu düşün.
Böyle bir şey yok hayatım.
Duru'yu düşün.
Lütfen ya.
Parti yapmak istiyor, doğum gününe şişiriyorsun. Balon şişiriyorsun doğum gününe. Bak doğum gününü yapamadık. Hadi ikinci doğum gününe ne olur. Ne olur hayatım. Seni seviyorum hayatım, ne olur.
Son yirmi beş.
Hadi sevgilim.
Özkan.
A- aşkım yirmi beş saniye.
Hoş geldiniz.
Bırak lütfen bırak. Tamam bırak. Bırak sevgilim. Bırak. Bırak ya bırak tamam sen de kurtul. Bırak lütfen kurtulalım. Gel. Yanıma gel. Gel yanıma gel. İyi misin?
Ay Allah'ım.
Tamam iyi misin? Tamam nefes al sadece sakinleş. Tamam sakinleş sadece. Sadece sakinleş. Tut elimi tut gel.
Emre bir şekilde bizde hiç yarışamıyor.
İnatla evet.
İlk, ilk oyunda da mum, mumya gibi durdu ve ondan sonra vedalaştı.
Yine aynı şekilde.
Şimdi arkada elinde balonla bekledi yavrum böyle. İyi akşamlar dedi.
İyi, iyi misin? Olmuyor bir türlü. <laughs> Kısmet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum size.
Arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah herkesin olur. Teşekkür
Peki. Kim kazanır?
Yani görüşüm umarım Kübralardan yana olsun. Çünkü onların daha çok ihtiyacı var gibi geldi bana.
Teşekkür ederim.
Gönlüm onlardan yana.
Peki.
Tabii diğer arkadaşları da başarılar diliyorum.
Çok tatlısın Emre.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok centilmensin. İkinize de çok teşekkür ediyoruz. Üzülmeyin.
<laughs> İnşallah. Tekrardan bu sefer altı gün falan rüya görürüz muhtemelen. <laughs> Umarım bu sefer. Ama en azından ilerleme var. Ağlamıyoruz. <laughs> İlerleme güzel.
Ee, şu anda bence ağlayamıyor çünkü tansiyon kalmadı şu anda değerler.
Evet.
Hemen zaten sağlık görevlisi arkadaşlar çıkar çıkmaz lütfen tansiyona bakın. <laughs> Ya, ya şapşikler.
<laughs> Tamam, sorun yok, sorun yok. Tamam. Sorun yok.
Peki, buyurun, çok teşekkür ediyorum. Emre çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ecem çok teşekkürler.
Ekrem, bak attığına bakma, tamam mı? Ben böyle atacağım. Tutamazsan yukarıdan aşağıdan beni duy.
Tamam, tamam. Yapacağız.
Beni duy, tamam mı? Oraya da bakma attığına.
Duyuyorum seni.
Atarken bak, sonra bir daha bakma. Girdi mi çıktı mı bakma.
Bugünden sonra duyar mıyım bilmiyorum da artık duyacağım.
Hep beraber beş.
Koşuşa bak aşkım. Ekrem!
Nereye atıyorsun havada?
Ekrem!
Kalk, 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 kalk.
Ya yavaş yavaş yavaş. Ekrem! Tut! Ekrem! Ekrem!
Süreye geçerse ne olacak? Hadi.
Nasıl atayım? Duramıyorsun.
Ekrem. Şampiyon. Ekrem.
İyi misin?
Gel. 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 Bir şey olmaz. Üçüncü oyunda ben alırım.
Üçüncü oyunu
<laughs> Üçüncü oyunda ben alırım.
Sevgili seyirciler, kıl payıyla
Çok fenasınız. seksen dört yap dedin az önce, şimdi kuma yat diyorsun. <laughs> Neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Ya seksen...
Az önce seksen dört deseydin, şimdi kuma yat diyorsun. Sarıldığımı da geri alacağım ya. Allah Allah. Bana bahane uydurma, duramıyorsun üstünde.
Konveyör dedikleri bu yürüyen bantta düşülebilecek her pozisyonda düştün.
Ekrem! Koş! Ya yavaş yavaş yavaş! Ekrem! Ekrem!
İyi misin?
İyiyim abi.
Peki. Bu oyundan doğal ki puan veremiyoruz. Hı hı. Seni hala ayakta dimdik gördüğümüze şükrederek.
Üçüncü oyunu ben alırım artık. Tamam, gel.
En büyük iddia için seksen beş saniye için Hilal Gökhan. Sevgili seyirciler, yepyeni oyunumuz çay servisiyle karşınızdayız. Gizem'in iddiası otuz sekiz yüz yirmi saniye içerisinde Gökhan'ın e, otuz sekiz tane bardağı doldurması gerekiyor. Sizce olacak mı?
Olacak.
İnşallah abi olacak.
Olacak olacak.
Daha önce hiç böyle bir iş yaptın mı?
Abi garsonluk yapıyorum şu an.
Garsonluk yapıyor.
Şaka yapıyorsun.
Aynen ama abi garsonluk yapıyorum ama çok da sakarım.
Allah aşkına.
Vallahi
<laughs> Şimdi göreceğiz. Hakan durdur şunu. Hah. Hadi bakalım gel.
Ay.
Seni de şöyle masanın arkasına alayım. Beş!
Direkt böyle boşalt. Başladı hadi. Hadi hadi. Aşkım biraz hızlı. Dök dök. Dök hadi.
Oldu zaman oldu de.
Doldu tamam. Doldu tamam. Doldu. Diğerine. Do doldu tamam. Hadi.
Birazdan yorulacak.
Hadi. Tamam hadi. Çabuk. Doldur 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 doldur. Doldur. Hadi aşkım çok var daha var var var.
Var hadi. seksen beş tamam hadi. Hadi.
yirmi tane yaptı bile.
Deme be. Oo.
Çaydanlığın sapından. Çaydanlık sapından tutulacak. Hayır. Sapından devam et. Sapından.
Aşkım, aşkım hadi daha.
Ay güleceğim galiba. Ne kadar ayıp.
Hadi tamam hadi. <laughs> Aşkım hadi.
Dur dur tamam dur.
Tamam hadi. Hadi gel. Çabuk hadi. Doldu tamam. Doldu. kırk sekiz hadi hadi çabuk. Dolmadı bu dolmadı.
Doldu doldu doldu.
Hadi. Bu. Bu. Hadi. Ya Gökhan. Kalk. Aşkım hadi.
Allah'ım affet. Sen gülme. Sen gülme.
Devam et.
Sen gülme.
Ya aşkım ya.
Çay mı kaldı? Çay yok orada.
Kalmadı kalk. Bit. Al hadi al çabuk. Hadi çok çabuk ya. Hadi çok az kaldı.
Ne oldu? Ne oldu Gizem? Ne oldu?
Oyunu düzgün anlatsana Gökhan yani sapından tutuyorsun.
Kaydı mı? Yere çay döküldü görmedin mi? Kaydım yani.
Umarım çalıştığın kafenin patronları şu anda başka kanaldadırlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.